Öncelikle desteği açıyorum ve seyirci rastgele bir kart seçiyor. Karta ben bakmayacağım, sadece size gösteriyorum. Ardından desteği kesiyoruz. Seyircinin kartını koyarak bu desteğin içerisinde kaybedeceğim. Şimdi sadece bir kere parmağımı şıklatacağım ve seyircinin seçmiş olduğu kart bu destede beyaz renge dönüşecek. Evet, doğru duydunuz. Parmağımı şıklatıyorum ve kartları açtığımız zaman gerçekten burada sadece tek bir beyaz kart olduğunu görebilirsiniz. Aynı şekilde kontrol etmeye geldiği zaman her ne kadar inanması güç olsa da gerçekten seyircinin seçmiş olduğu kupa dördün bu beyaz kart olduğunu görebileceksiniz. Bunu buraya ayırdım ve aynı işlemi tekrar yapacağım. Seyirci bana istediği herhangi bir yerde dur diyecek. Hiç fark etmez nerede oldu. Örneğin burada durdurmuş olsun. Gene aynı şekilde seçtiği kartı ezberleyerek desteğin içerisine kapatacağız ve gene parmağımı şıklattığımda kart destede tekrar beyaza dönüşecek. Dönüşmemiş ama neden dönüşmediğini de biliyorum sanırım. Çünkü masada hali hazırda bir beyaz kart var ve bu da seyircimizin ikinci seçmiş olduğu kart Sinek dört.